Evet arkadaşlar, şu anda burası Lefkada, Vasiliki. Vasiliki diye geçiyor burası. Biraz önce Sivota'daydım. Burası Vasiliki. Küçük, turistik, güzel bir Yunan sahil ada kasabası. Burası windsurf ve kite anlamında ünlü. Erik adında, yani bu sörfçülerin bildiği bir şey, Erik adında bir rüzgar tipi var. <clears throat> Bu öğleden sonra kara ısındığı zaman ortaya çıkan bir rüzgar tipi. Burası Sivota'dan daha kalabalık. Buranın nüfusu 400 kişi. Bunlar İonya adaları. İtalya tarafındaki adalar. Lefkada'yı söylemiştim. Arabayla gidebileceğiniz bir ada. Ufak bir tekneyle, ufak bir köprüyle adaya bağlanıyor. Kara, ana kara ve rüzgara, fırtınaya, herhangi bir şeye bağlı olmadan istediğiniz gibi girip çıkabilirsiniz. Ben Heybeliyim. Bu ada bende bir travma yarattı. Ben çok fazla adaya, gemiye çok fazla bağlı kalmak isteyen bir insan değilim. Saati var, koşuyorsun, stres oluyorsun, bilmem ne. İstediğin gibi çıkıp gidebileceğin bir şekilde. Kızım çağırdı. Eşimden kesin dayak yiyeceğim en sonunda. Diyor ki sen zaten diyor hep tuğla, ev, bunları biliyorsun. Bizim evde kapının yol haritası belirmiş durumda arkadaşlar.
<clears throat> Yani sakin, rahat. Yaşam böyle akıyor Yunanistan'da. İnsanlar yavaş, hayat sakin. Bu arada buranın ismi Vasiliki. Daha önce Voyvoda'ymış. Buna bakacağım. Çok fazla bilgim yok. Çok fazla yabancı var burada. Roman plakalı, Arnavutluk plakalı bir sürü araç var. Arnavutluğa çok yakın bir yer burası. Şöyle Lefkada'nın plakaları E ile başlıyor. Y Atina, I Atina, B yeni dönem Atina, X yine Atina. Gemiler kalkıyor, gemiler geliyor. Patra'dan, Igumenitsa'dan, İtalya'dan. Şu ileride en çok da şu küçük balıkçı teknelerine bayılıyorum. Bunun kokusu bambaşka arkadaşlar. Bu kokuyu aktarmak mümkün değil ama benim çocukluğumdan gelen bir şey bu. Babamın da ufak bir balıkçı teknesi vardı. Hep onu hatırlıyorum. Burası liman. Mutlaka daha ucuzdur buradaki liman olayı. Şöyle ufak bir balıkçı köyü gibi düşünün. Gerçi burası esiyor. Sivota daha korunaklı bir limandı. Burada rüzgar var. Zaten tekne sayısı da çok az. Vasiliki bir kız ismi. Eğer varsa arkadaşınız, kısaltması Vaso. Çok güzel bir isim Vasiliki. Niye Vaso olarak küçültüyorlar bilmiyorum. Burada da durum bu. Şu ileride gördüğünüz bina lise ve ortaokul. 400 kişinin yaşadığı bir yer işte burası. Şu gemide Arabalı, bizim terlik dediğimiz bir gemi tipi ulaşım bu şekilde sağlanıyor ama karadan da gelebilirsiniz şimdi. Burası da Vasiliki. Lefkada gerçekten güzel. Patra'yı sanırım Türkiye'ye tanıttım. Şimdi sıra Egina'yla Lefkada'da. Şuraya bak ne kadar güzel. Eşim çok fırçalamadan yanına gideyim. Ne zor şartlarda aktarım yapıyorum, görüyor musunuz? Eşin gazabı başka bir şeye benzemez. Ve süreklidir yani. Orada <laughs> öyle bir history var ki nasıl hatırlıyor kadınlar bunu? Bütün bu bilgileri nasıl hatırlıyorlar? Ben anlamıyorum. Biz bir başlıyoruz. Milattan öncesine gidiyor kadın. Tabii bende megabyte yok, bitti. Cevap bile veremiyorum. Bu arkalarda bir sürü Airbnb ve yazlık moteller, odalar, her şey. Kendi kendine yeten bir ekosistem burası. Lefkada çok enteresan. Buradaki esnaf çok enteresan. Mesela bir şey almaya gidiyorsun. Örnek veriyorum şimdi. Peynir alacaksın. Diyorsun ki işte 800 gram, 1 kilo, bir buçuk. Bir buçuk al. Bir buçuk. <laughs> Çok ilginç adamlar. Gerçekten çok ilginç adamlar. Adama diyorsun ki bir buçuk istemiyorum. Sen bir buçuk al. <laughs> Zorla. <coughs> Gerçi İonya tarafındaki insanların biraz deli olduğu algısı var. O Zakynthos, Böyle biraz çatlak olduklarıyla alakalı. Herkes bunu konuşur. Mesela Girit'te, Girit bizim Karadeniz'e benzer. Oranın kültürü de biraz sert. Giritli ya sever ya sevmez, yani ortası yoktur. Burasını daha yeni keşfediyorum. Evet.